130. Mektûb. Bu mektup Cemaleddin'e yazılmıştır. Çeşitli hallerin hasıl olmasına kıymet verilmediği bildirilmektedir. Hallerin değişmesi o kadar kıymetli değildir. Kalbe gelenlere ve gidenlere, söylenilenlere ve işitilenlere bağlanmamalıdır. Aranılan şey başkadır. O görülmez, kalb ile müşahede edilmez. Ondan söz edilmez ve işitilmez. Böyle şeylerden münezzehtir, müberradır. Salikleri çocuklar gibi bu yolun cevizleri ve kozalakları ile oyalarlar. Çok yüksekleri aramalıdır. İş bunlardan başkadır. Bunlar hep rüya ve hayaldir. Bir kimse rüyada kendini padişah görebilir. Fakat gerçekte padişah değildir. Fakat bu rüya bir ümit uyandırır. Nakşibendiye tarikatında rüyalara kıymet verilmez. Şu beyt onların kitaplarında yazılıdır. Farisi beyt tercümesi. Güneşin kölesiyim. Yalnız onu anarım. Geceyi, rüyaları hep arkaya atarım. Hallerden bir hal gelir ve geçerse sevinmeye ve üzülmeye değmez. Anlaşılamayan maksadın hasıl olmasını beklemelidir. Vesselam.